Arkadaşlar merhaba. Python kampımızın 8. gününe hoş geldiniz. Umarım dünkü sınav güzel geçmiştir. Güzel yapmışsınızdır. Yapamamışsınız da sorun değil. Genel bir revizyon dersleri çekeceğim. Tekrar anlatacağım hızlı bir şekilde. Aynı zamanda 1 dakikalık eğitim videolarımız da gelecek. Onlarla her türlü öğreneceksiniz. Arkadaşlar, bugün ne işleyeceğiz? Bugün çok önemli bir konu işliyoruz. Sınıflar, fonksiyonlar. Arkadaşlar, fonksiyon neydi? Mesela bir liste oluşturalım. Liste dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları ekledim. Shift Enter dedim. Listemizi oluşturduk. Şimdi liste deyip nokta tab deyince bize burada fonksiyonları veriyordu. Ve bunları teker teker ben size ödev olarak vermiştim. Bunların teker teker ne işe yaradığına bakıyorduk help butonuyla. Şimdi arkadaşlar, append dedim. Diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Shift Enter dedim. Parantez açıp kapatmadan. Function list append object diyor. Yani arkadaşlar, bu bir fonksiyonmuş. Değil mi? Evet. Parantez açtım, kapattım. Ve buraya ne eklesin? 7'yi eklesin. Shift Enter dedim. Ve tekrar liste deyince bana 1, 2, 4, 5, 6, 7'yi verdi. Şimdi arkadaşlar, ne işe yaradığına bakalım bunun. Help liste nokta tab dedim. Append dedim. Kapattım. Shift Enter dedim. Help 1. Şimdi build function'mış append. Ne işe yarıyormuş? Obje ekliyormuş listenin sonuna. Bu şekilde bunların ödevlerini vermiştim. Peki arkadaşlar, print diye bir kullanımımız vardı. Peki ne yaptık biz buraya? Hello world dedik. Parantezi kapattık ve bunu bize yazdırdı. Şimdi arkadaşlar, biz neden burada print diyoruz? Hocam zaten string olarak kaydetsek de direkt veriyor. Şimdi arkadaşlar, normalde biz Jupyter Notebook kullandığımız için burada bir şey yazdır dememize gerek kalmıyor. Ama normalde bir şeyi yazdırmak için print demek zorundayız. Peki arkadaşlar, biz neden print diyoruz? Neden append diyoruz? Ya da mesela şöyle bir şey yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Type diyoruz. Parantez açıyoruz. Liste diyoruz. Parantezi kapatıyoruz. Evet. Bunun bir liste olduğunu bize söylüyordu.
Peki neden type diyoruz? Daha önceki derslerde ben size demiştim ki <clears throat> Python yapımını İngilizce olduğu için biz bu şekilde type yazarak ya da print yazarak bu şekilde yapmak zorundayız demiştim. Ama yeni bir konuya geliyoruz arkadaşlar. Konumuz ne? Def. Defined'dan gelir. Bir fonksiyon oluşturmamıza yarar. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar şimdi def ne diyelim? Def toplam diyelim. Toplam adında bir fonksiyon oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Peki ben bu fonksiyonu nasıl oluşturuyorum? Şu şekilde toplam neyin toplamını verecek bana? X dedim, Y dedim ve bunların ikisini bana toplamını versin. İki nokta üst üste bıraktım. Enter'a tıkladım. Fonksiyonun içindeyim şu anda. Sınıfımızın. Şimdi arkadaşlar print diyorum. Neyi print ettireceğim? Ya da direkt daha net anlaşılsın diye çıktı diyelim. Arkadaşlar bize bir çıktı versin bu. Çıktı da ne yapsın? X ile Y'yi toplasın. Sonra da bana bunu yazdırsın. Shift Enter dedim. Ve ben bir toplu görev yaptım aslında. Toplam dediğim anda iki tane veriyi virgülle yazdığım anda bana otomatik toplayacak. Ne demek istiyorum? Hemen örnekle göstereyim. Toplam dedim. Parantez açtım. 5 virgül 6 dedim. Parantezi kapattım. Shift Enter dedim. 11. Arkadaşlar ben yukarıda bunun toplanması gerektiğini söylediğim için toplam yazınca bana toplamını veriyor. Farklı bir fonksiyon yapıyorum. Çıkarma diyelim. Yine x virgül y olarak alacağım. İki nokta üst üste enter dedim. Bir çıktımız olsun. Daha net anlaşılsın diye böyle yapıyorum. X'ten y'yi çıkarsın. Ve bana yazdırsın. Ne yazdırsın? Çıktıyı. Shift Enter. Çıkarma dedim. Parantez açtım. Virgül olarak verecektim. 10,5 dedim. Ve otomatikman Shift Enter dedim. Bana 5 olarak verdi. Şimdi arkadaşlar ben burada ne yapıyorum aslında? Şunu yapıyorum. Normalde Python'ın içinde bu toplama çıkartma şeylerini Bir arkasında kütüphanesinde hazır gelen bir kütüphane var sizin elinizde. Python'ın kendi temel kütüphaneleri. Ve bunlar işte print dediğiniz zaman ne yapması gerektiğini anlıyor. Ya da mesela type deyince size ne vermesi gerektiğini anlıyor. Peki arkadaşlar, size bir soru. Ben şunu istiyorum. Ya da şöyle yapalım. Len diyelim. Len diye bir şeyimiz vardı. Len ne yapıyordu arkadaşlar? Length'ten geliyor. Uzunluk. Uzunluğu veriyordu. Peki arkadaşlar, ben len kullanmak istemiyorum. Nasıl yaparım? Bir def oluşturuyorum. Ne yapalım? Uzunluk diyelim. Değil mi? Uzunluk dedim. Parantezi açtım. Bir nesne olsun. Uzunluğun içinde. Ve bana return etsin. Len nesne. Shift enter dedim. Return'ün ne olduğunu anlatacağım birazdan. Şimdi arkadaşlar bakın. Uzunluk. Parantez açtım. Liste dedim. Artık uzunluk diye bir tanımım var. Len yerine uzunluk kullanıyorum. Yani burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Temel Python'ın komutlarını Türkçeleştirmiş oluyoruz. Buradaki amacım tüm komutları Türkçeleştirelim değil. Mantığın nasıl işlediğini anlamak için. Şimdi biz bir fonksiyon yazarsak bu bir metot haline geliyor. Ve bunu biz ne istersek onu yapacak Python. Yani eğer ben def uzunluk dersem ve altında uzunlukla ilgili tanımlama, yani yapılacak kod bloğu oluşturursam bu kod bloğu ne işe yarar? Ben tekrar onu çağırdığım anda, onu istediğim anda benim daha önce yapılmış toplu işlemlerimi yapıp bana verecek. Peki arkadaşlar, bir soru daha. Ne yapalım? Şimdi ben bir sınıftaki öğrencilerin not ortalamasını almak istiyorum. Not ortalaması nasıl alırım? Bir düşünün arkadaşlar. Normalde tüm notları alırım, toplarım ve bunu kişi sayısına ya da not sayısına bölerim ve bana ortalamayı verir. Peki arkadaşlar, biz bunu fonksiyon olarak nasıl yaparız? Ortalama dedim. Parantez açtım. Bir değerimiz olsun. Virgül virgül vereceğim. A virgül, S virgül, D virgül, F. Kapattım.
Sonra hadi bir tane daha oluşturalım. G olsun bir de. Parantezi kapattım. İki nokta üst üste koydum. Enter'a tıktım. Şimdi arkadaşlar ortalamayı alsın. Ne yapsın? Bir çıktı oluştursun. Bu çıktı da bize ne yapacak Python? Hemen oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar normalde parantez kullanmamıza gerek yok ama biz burada toplu bir işlem yaptıracağımız için şu şekilde yapıyoruz. A, S, D, F, G yapsın. Bunları toplasın ama. F ve G dedim. Bunları toplattırdım. Sonra bunu böleceğiz. Neye böleceğiz arkadaşlar? Yukarıdaki ne kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5. Bunu 5'e böleceğiz. Sonra bana bunu yazdırsın. Değil mi? Bir çıktı olarak yazdırsın. Yani arkadaşlar 5 kişilik bir notu olan not ortalamasını hızlı bir şekilde hesaplayacağız. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Ortalama diyorum. Çünkü artık ortalama diye bir şey var ve ben bunu tanımladım. Şimdi 10 aldı biri, biri 20 alsın, biri 30 alsın, biri 30 alsın, biri 40 alsın, biri de 50 alsın. Normalde ben yukarıda ortalama diye bir şey tanımlamasaydım burada hiçbir sonuç alamayacaktım. Ama ben böyle dediğim zaman hemen 30 olarak ortalamayı vermesi lazım. Bakalım. Evet, 30 olarak verdi. Yani ben bu yukarıda ne yaptım? Ortalamaya, yani ben ortalama yazdığım zaman bana ne yapması gerektiğini söyledim. Peki arkadaşlar, peki bunu kullanmak için nasıl kullanılması lazım? Yani nasıl girdi vermeleri lazım? Şu şekilde. Şu şekilde girdi vermeleri lazım olduğunu anlattık. A virgül, S virgül, D virgül. Yani bunları virgüllerle söyleyecek dedik. Peki tamam da hocam biz buraya bir tane daha koyduk, 60 dedik. Peki bu çalışır mı? Çalışmadı. Neden? Diyor ki ortalama 5 tane argument olur. Ama diyor sen diyor bana diyor 6 tane verdin diyor. Evet, çünkü yukarıda biz öyle tanımladık. Ama şuraya G dersek ya da G dedi, K diyelim. Şunu da 6 olarak değiştirelim. Shift Enter dedim ve tekrar çalıştırıyorum. Sorun ortadan kalktı. Ya hocam diyeceksiniz sınırsız şeyi nasıl yapabilirim? Arkadaşlar iki türlü şey var. Biri args, şöyle yazılıyor. Args, ARGS böyle olması lazım. Args diye yazılıyor. Bir tane de kwargs var.
Şimdi bunlar args argümantten geliyor. Kwargs da keyword argümantten geliyor. Yani sayısı belli olmayacak argümanlar alacaksak args kullanırız. Hemen göstereyim. Arkadaşlar, def toplam dedim. Toplam 1 diye bir işlem yapalım. Şimdi bunu nasıl gösteriyoruz? Arkadaşlar, bunu bir tane yıldızla gösteriyoruz. Ama ben size args olduğunu yazayım. Python'da genelde yazıyorlar. Ama sadece yıldızla da gösterebilirsiniz. Enter dedim. Return dedim. Sum bana toplasın. Sum toplama fonksiyonu Python'da. Args dedim. Args bir türlü yazamadım. Evet arkadaşlar. Şimdi toplam 1 diyelim. Toplam 1 dedim. Parantez açtım. Ne yapalım? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Parantezi kapattım. Shift Enter dedim. Hop. Burada bir hata verdim. Peki arkadaşlar, burada hatayı neden alıyorum ben? Sizce? Toplam 1 dedim. Toplam 1 dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. Bakalım. Toplama 1 diyelim. Kapatalım tekrar. Bakalım ne diyor? Name args not defined. Tanımlanmadı diyor. Ha, args. Args tanımlamamış. Şimdi tanımlamış olması lazım. Evet. Ne yanlış yapmışız? Tekrar bakalım. AGS yazmışız. AGS yazmışız. Shift Enter dedim. Şimdi arkadaşlar bakın. Daha demin ne oldu? Burada args dediğim için sorun olmuş büyük ihtimal. Evet. Yukarıdakinin alakası yok. Arkayla alakalı. Şimdi arkadaşlar, bir kod yazıyorsunuz ya da bir şey yapıyorsunuz ve böyle bir hatayla karşılaştınız. Şu anda ben ders anlatırken gözümden kaçan bir sorundan dolayı hatayla karşılaştım. İlk başta hiç error koduna bakmadım. Direkt tekrar denedim. Neden olduğuna baktım. Bulamadım. İlk yapmanız gereken tek şey name error olan tarafa bakacaksınız. Hemen zaten aşağıda size anlatıyor. Name args is not defined diyor. Yani tanımlayamadım diyor. E tanımla kardeşim o zaman.
Bu şekilde yaptım. Shift Enter dedim. Bu şekilde düzelttim. Yani arkadaşlar kod yazmak kadar önemli olan bir şey varsa geri gelen sorunları da anlayabilmektir. Tabii bunlar çok basit sorunlar. Normal çok karmaşık sorunlarla karşılaşınca çözmesi o kadar kolay olmuyor. Ama bazen gerçekten çok kolay bir sorunla karşılaşıyorsunuz ama çözemeyebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Args'ın ne olduğunu anladık. Bir de kwargs var. Kwargs ne yapıyor? Def dedim. Aslında kwargs bize sözlük oluşturuyor. Bakın sözlük diyorum. Sözlük 2 2 diyelim. Sonra bir parantez açtım. Kwargs'ta iki tane yıldızla gösteriliyor. Bu şekilde yazılıyor. İki nokta üst üste koydum. Enter'a tıkladım. Print kwargs dedim. Shift Enter dedim. Ve fonksiyonu tanımladım. Şimdi arkadaşlar sözlük 22 dedim. Sözlük 22'de Ali diyelim. Ali kaç olsun? Ali 4 olsun. Rastgele oluşturuyorum. Ya da mesela 4 tane elma, 5 tane armut. Armut yapalım. Ali neden 4 olsun çünkü. 5 tane de armut alıyorum. Bir virgül daha. Karpuz alalım. Bundan da 2 tane alacağım. Ve bu parantezi kapattım. Shift Enter dedim. Ve arkadaşlar bize ne yaptı? Bize bir sözlük olarak geri döndürdü. Normalde biz bu şekilde sözlük giriş yapabilir miyiz? Yapamayız. Aslında geri döndürmedi. Bize sadece yazdırdı. Şimdi arkadaşlar bunu da anlatayım. Print nedir? Arkadaşlar print bize metin ya da istediğimiz bir şeyi yazdırır. Peki. Şimdi hocam yazdırmasıyla return arasındaki fark nedir? Şudur. Şimdi bir listem var. Değil mi? Listem yokmuş. Liste var mı? Aynen. Elimizde bir tane liste var. Şimdi arkadaşlar biz burada ne yapmıştık? Bakalım. Toplam xy, toplam diye bir tane elimizde şey var. Fonksiyon varmış. Önceden tanımlamışız. Tamam. Toplam dedim. Neyi toplayalım? 1, 2, 3, 4. Ve parantezi kapattım. Ama x eşittir diyelim. Toplam 1, 2, 3, 4. Şimdi Ne diyor burada arkadaşlar? Toplam text 2 person with arguments dot diyor. Sen de ikili oluşturdun. Evet, x, y olarak oluşturmuştuk. Yukarıda olduğu için unutmuşuz. Shift enter dedim. Arkadaşlar, daha demin aldığımız hata da şuydu. Biz burada toplamını yaptık. X ve Y olarak atadık. Yani args olarak atamadık. Ondan dolayı ben burada 4-5 tane yazdığım için hata verdi. Sen 2 tane tanımlamışsın kardeşim bana dedi. Şimdi arkadaşlar, x eşittir ne dedim? Toplam 1 ve 2. 1 ve 2'nin toplamı. Tamam, bu bizim yukarıdaki fonksiyonumuzdu. Peki x'i bana söylesin. Söylemiyor. Neden söylemiyor? Arkadaşlar, çünkü x'e kaydetmedi. Bunu kaydetmesi için biz ne yapmamız lazım? Return dememiz lazım. Gelelim. Return dedim. Çıktı. Çıktıyı return etsin. Shift enter dedim. Ama burada çıkartma dedim. Hatta şuna da verelim. Return dedim. Bunu da çıktı olarak return etsin. Yani bize geri döndürsün. Şimdi arkadaşlar tekrar yapıyorum bakın. Normalde burada x'e shift enter dedim. Hiçbir şey vermedi. X eşittir toplam 1,2 dedim. Shift enter'a tekrar tıklıyorum. 3'ü verdi. Ama return deyince bize şunu verecek. X'e shift enter deyince artık x'i 3'e eşitledi. Yani biz eğer fonksiyonumuza return diyorsak kaydını yapar, yani geri dönüşünü sağlar. Print dersek sadece yazdırır. Ve arkadaşlar, ders de çok uzasın istemiyorum. Ondan dolayı küçük bir şey daha anlatayım. Şimdi arkadaşlar, bu dersi çalışırken biz normalde ne yapıyoruz? Şimdi ben size ödevler veriyorum. Bu ödevlerde neler var? Ben diyorum size şu fonksiyonları çalışın, şu ödevleri yapın, bunları yapın. Şimdi arkadaşlar, ben bunları çok basit bir şekilde, hızlı bir şekilde anlatıyorum. Çünkü detaylı anlatımlar zaten var. Ne kadar hızlı anlatırsan bir insan o kadar hızlı anlar. Öyle olduğu için en hızlı şekilde anlatmaya çalışıyorum ve en sade şekilde anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki de bu fonksiyonların bir sürü özellikleri var. Kwargs, args, kwargs kullanımları. Şimdi hocam diyeceksiniz neden böyle sözlük oluşturuyoruz? Şimdi bazı şeyler ise sonradan çok mantıklı gelecek. İlk başlarda ya hocam ben neden kwargs olarak sözlük oluşturayım? Sadece amacı bu mu? Sadece amacı bu değil. Bazı şeyleri hızlı bir şekilde yapmak için bunları ileride kullanacağız arkadaşlar. Ondan dolayı bu şekilde çalışıyoruz. Umarım fonksiyonun ne işe yaradığını anlamışsınızdır.
Bu şekilde yapıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar, sizin bunları tam olarak anlamanız için aslında bol bol örnek yapmanız lazım. Nasıl örnek yapmanız lazım? Kendi kendinize böyle küçük fonksiyonlar oluşturun. Mesela ne oluşturabilirsiniz biliyor musunuz arkadaşlar? Benden size bir fikir. Şimdi ben print diyorum ya. Print dedim. Print Ali diyorum mesela. Çift tırnak atalım şuna. Print Ali dedim, bana Ali olarak geri döndürdü. Peki yazdır Ali deyince bana neden geri döndürmüyor? Bugünün ödevi arkadaşlar. Yazdır Ali diyecek şekilde bana bir fonksiyon tanımlayın. Şu ismi yazdır olacak. Burada öyle bir şey ayarlayın ki ben artık yazdır deyince aynı print gibi görev olsun. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.